Saat olmuş bilmem kaç. Eve zor attım kendimi. Açlıktan gözüm dönmüş. Kapıdan girer girmez baktım, evde yemek kokusu yok. Aklım çıktı. Annem genelde mutfakta şov yapar. Buzdolabına koştum. Bomboş. Sadece yumurta, buruşmuş bir marul ve minicik tereyağı. Vallahi sabahtan beri ağzıma lokma girmedi. Böyle giderse koltuğu ısıracağım. Annem nerede bu arada, derken, klik kapı açıldı.
Oğlum, annen hasta bugün. Hiçbir şey pişiremedi ama seni aç bırakacak değilim. Sana Usta Hasan'ın meşhur ekmeğini getirdim. Tek lokmada moral düzeltir.
Baba ya, ben sade ekmekle doymam ki. Dolapta yumurta var, bir omlet falan yapsak mis gibi olur.
Sen haklısın. Hadi sen başla yumurtaya, ben de ekmeği şef gibi keseyim.